Evet, bugün sizlere Gökçeköy'e asfalt döktüm. Gökçeköy asfalt denilen yeri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi buraları Allah razı olsun siyasilerimiz asfalt dökmüş. 1937 yılında ilk muhtarlığı seçilen Gökçeköy 1976-79 yılları arasında stabilize yolu kazma küreğiyle kavuşmuştu. 1976 yılında da aşağıda dereye kadar yolumuz gelmişti. 1979'da da Kuzuluk Mahallesi'ne yol geldi. Bu yoldan Kuzuluk Mahallesi'ne gidiliyor. Kuzuluk Mahallesi de Gökçeköy'den ayrılma 1970'li yıllarda ayrıldı. Şimdi ben siyasilere şunu söylemek istiyorum. Bize hizmet verin. Bize hizmet edin. Tonya'nın, Maçka'nın, Yomra'nın, Sürmeni'nin, Of'un mahalle yolları, yayla yolları asfaltken, betonken biz halen da şu gördüğünüz patates çukurlarından gidiyorsak, seçimlerde gelindiğinde biz 3 yıl içerisinde bütün mahalle yollarına asfalt yapacağız, bütün mahalle yolları beton olacak, stabilize olmayacak diyen sayın belediye başkanımız, sayın milletvekilleri, sayın meclis üyelerine buradan sesleniyorum. 3 yıl dolmadı mı? Evet, şimdi bir tane araba geliyor. Yayını da kesmek istemiyorum. Arabanın gelişini de görün. Yazık değil mi bu insanlara, bu vatandaşlara yazık değil mi? Ben İstanbul'dan her yıl, her fırsatta memleketime geliyorum. Memleketimde para bir tarafa. Aracımı her yıl gelirken bakımını yaptırıyorum. Giderken aracım hışır oluyor. Bana veya diğer arkadaşlar yazık değil mi? Ben sizden vaat değil, sadece hizmet istiyorum. Şalpazarı için, köylüler için, vatandaşlar için, millet için sadece hizmet istiyorum. Gelin MHP'si, AKP'si, CHP'si birleşin. Şalpazarı Partisi'nde, Şalpazarı adı altında hizmet edin. Bırakın bu kişisel menfaatleri, kişisel çıkarları. Tonya'dan bizim eksik yanımız ne? Yomra'dan eksik yanımız ne? Her yıl Kadırga Yaylası'na binlerce kişi gidiyor bu yoldan. İnsanlar artık Kadırga Yaylası'na Tonya üzerinden gidiyor. Beton dökülmüş, beton yoldan yukarı gidiliyor. Kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun kimseye ait etmiyorum. Şu taşın altına artık elinizi koyun.
Şu taşın altına artık elinizi koyun. Yazıktır. Bu millete, bu yollara, bu araçlara, bu insanlara yazıktır. Yani daha ne denilir? Daha ne denilir? Ne yapalım? Hizmet edebilmeniz için ne yapalım? Hizmet için ne yapalım? Artık bunları konuşalım. Bunları düşünelim. Bırakalım kişisel menfaatlerimizi, kişisel çıkarlarımızı. Şu yoldan eğer ki bir siyasetçi utanmıyorsa bunun vebalini yedi ceddi çekecek. Yazıktır yani.